Kızılin Kanyonu'nu tekneyle gezme fırsatı bulduk. Gerçekten bir doğa harikası. Türkiye'deki tüm vatandaşlarımızın burayı görmesi gerekir. El değmemiş, henüz keşfedilmemiş alanlar. Bunlar için turizme kazandırmak için ne yapılması gerekiyorsa bundan sonra yapacağız. Kaymakam Hanım zaten yeterince çalışıyor, sağ olsun.
Gerçekten bir açık hava müzesi konumunda tarih, kültür yanı sıra aynı zamanda doğasıyla, coğrafyasıyla da muhteşem güzellikler yer alan bir kent. İşte bugün Besni'de, Kızılin'de hareket ettik. Atatürk Barajı'ndaki boğaza kadar, orada köprüye kadar sahil şeridini adeta kanyonlarıyla beraber, işte kayalardaki mağaralarıyla beraber bütün bu saklı güzellikleri görerek bir seyahat yaptık. Gerçekten muhteşem bir diyar, harikaların olduğu çok özel bir bölge. Dolayısıyla biz Adıyaman'da evet tarihini, kültürünü yaşatalım, bunu aktaralım, bu turizmden faydalanalım derken ama öbür taraftan doğasını, doğal güzelliklerini ve bunun da bir şekilde doğa turizmi, işte sahiliyle beraber, deniz barajıyla beraber başka türlü katkılar da sunmak üzere nasıl istifade ederiz? Nasıl bunu Adıyaman'ımıza, ülkemize bu güzellikleri kazandırırız? Onun çalışmalarını yapıyoruz.